Yolculuğumuza yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet, traktörle tırmanacağız.
Aynen aynen.
Sonra da yaya olarak yukarı çıkacağız.
Bir süre traktör, sonra yaya.
Evet.
Tamam.
Yani o Gür Gürneyt'in asıl üstüne kadar orada kalesi var.
Evet.
Oraya çık, böyle araçla çıkmak zor. Ancak belli bir yere kadar traktörle gireceğiz. Ondan sonra oraya çıkacağız. Gör, aslında milli park yapılabilir burası. Tarihi bir park alanı. Etrafı o ormanı, orman da bak, ağaçlar da var. Meşe ağaçlar falan da var. Yani burası koruma altına alınıp ziyaret açılabilir. Demirci için bir turizm alanı olabilir yani burası.
Ama işte hocam buranın biraz ulaşımının da düzeltilmesi lazım.
Tabii onu, o yapılır hocam. Arka tarafta da uçurum var hocam.
Evet.
Kaya, o yerleşim yeri depremlerde falan biraz kaymış,
Evet.
yıkılmış. Ee, orayı gördüğümüzde orada tam bir seyir terası yapılacak manzara ve güzellik var orada.
Tamam.
Yani burası e, seyir terası yapılırsa hem tarihi bir yer hem de böyle bir teras olduğu için doğal bir güzelliği manzarası var. Benim gördüğüm seyir teraslarından daha harika bir yeri var.
İnşallah hocam.
Demirci, Demirci'nin turizm yeri olabilir burası. Çok yeri var da burası en, en can alıcı yerlerinden biri.
Evet.
Arkasından, arka taraftan İlge Çayı geçiyor.
Evet.
İşte hem çay var, boğa, şey, vadi var. Se, şeye doğru Gediz çayının kolu oluyor işte o. Oradan doğal bir manzarası var yani.
Ee?
Evet, şimdi
Hocam normalde burada traktör gidiyordu da yağmurda bayağı bir şey olmuş burası, açılmış.
Bak.
biraz yavaş yavaş yolu görüyoruz şimdi bak. Su,
Yani normalde yeni çevre yolu açıldı ama evet,
sular yarılmış.
Evet.
Üst tarafta tepenin etrafını dolaşan bir yeni orman yolu açılmış. Fakat tepe, tepeye ulaşılmıyor.
Evet.
Ulaşılmasın da zaten, çünkü şey yapar yani.
doğal güzelliği mahvederler yani.
Evet.
Hem doğal güzelliği bozulur hem de zarar verirler yani.
Evet.
Çok defineciler falan kendi uydurdukları şeye inanıp oraya buraya kazıyorlar. Yani onun için e, yolun tam yukarıya kadar çıkması da çok iyi de değil. Yani biraz yürünse iyi olur yani.
Evet hocam.
Şimdi biz yürüyeceğiz ya. Öyle.
Evet.
Sadık hocam siz biraz sıkı tutun.
Evet. Yolumuza bak şöyle nereye kadar traktörle.
Aynen. Hocam burada kalacağız mı?
Hocam normalde ben ben buradan böyle devam edeyim.
Biraz daha çıkacağız.
Siz sıkı tutun. Şimdi o su aldığımız şeye gideceğiz. Sarnıca gideceğiz. Siz biraz daha sıkı tutun hocam. Ya bak, yağmurdan önce burası biraz daha düzgündü.
Evet.
Ay bir dakika hocam.
Yağmur yolları biraz, yol değil zaten buralar.
Tra- evet. Traktör patika yolu burası.
Traktör, yolu, patika yol, sular da yağmur da Toprağı götürünce böyle taşlar var.
Ana. Ay. Evet.
Traktörün de anası ağlıyor burada.
Evet.
Evet. Şimdi Sarnıç suyuna geliyoruz.
Tamam hocam bir.
Kireçsiz. Bak, hani
Evet.
yanardağ taşları dedik ya, ya volkanik kayaç.
Evet.
Volkanik kayaç var, volkanik toprak bunlar. Orada suyu da şey, kireçsizdir hocam. Yani e, güzel çay demlenir.
Evet.
Kireç tutmaz yani. Şimdi onu da görelim. Bak zaten burada su buradan mı şey zaten?
Hocam bu yukarının bir nevi tahliyesi gibi diyelim.
Evet.
Asıl sarnıç dediğimiz su bunun bir üst tarafında. Ee, şimdi buradan oraya çıkacağız. Zaten o bir üst şeyde yeni açılan çevre yolunda diyoruz. Etrafını dolaşan çevre yolu.
Evet.
Bu bir nevi onun tahliyesi gibi diyelim yani.
Evet. Evet. Şimdi meşe ağaçları var.
Evet.
Bir tabii Gürneyt büyük hocam.
Evet. Çok geniş alan kapsıyor.
Geniş alanı kaplıyor. Tarihi bir yerleşim yeri.
Davut, Davut bir dakika durur musun? Bir dakika.
Tabii hocam.
Bir dakika. Şimdi hocam bak karşıda o kayalıklar var hocam. Bak şu çok güzel.
Yani, evet, arka tarafta daha dik. Gökyüzüne doğru ya böyle belki yüz metre derinliğinde var.
He.
Daha güzeli var arkasında.
Tamam bir dakika hocam.